Değerli öğrencilerim, herkese selamlar. onuncu sınıflar birinci dönemin birinci yazılısında ikinci prova çalışmasıyla birlikteyiz. Birinci çalışmamızda ne yaptık? Yerin yapısı, jeolojik zamanlar, kayaçlar, levha hareketleri ve etkileriyle ilgili pek çok soru çözdük, yorumladık ve bu sorular özelinde de aslında biraz konu tekrarı yapmış olduk. Şimdi prova iki ile birlikte bunları biraz daha pekiştirelim. Artık arada bir boşluk kalmasın. Hangi soru geliyorsa gelsin, hepsini umuyorum ki buralardan yakalayacağız. İsmimizi yazalım, notumuzu oluşturalım ve çalışmamıza başlayalım arkadaşlar. onuncu sınıflarla ilgili ikinci çalışmamız ve umuyorum ki bu yazdığımız notu herkes alacak. Değerli arkadaşlar, birinci sorumuzda yine bir bilgi teyidi anlamında, bilgileri pekiştirme anlamında şöyle bir doğru yanlış tarzında bir soru tipi koyduk. Tabii ki bu formatta soru gelmeyebilir ama biz bu bilgiler özelinde olayı bir özetlemiş olalım. Mağmatik kayaların en önemli özelliklerinden biri de içlerinde fosil bulundurmalarıdır. Kesinlikle yanlış diyeceğiz. İçerisinde fosil bulunan kayaç grubu neydi arkadaşlar? Tortul kayaçlardı. Kaledoniyen ve Hersinyen dağ sıralarının oluşumu Mezozoik değil. Nedir arkadaşlar? Paleozoik dönemde, yani birinci zamanda meydana gelen dağlardı. Bunun için de yanlış dedik. Yoğunluğu, sıcaklığı ve kalınlığı en fazla olan katman tabii ki çekirdektir, iç kısımdır. Buraya doğru dedik. Yer kabuğu yani litosfer okyanus ve deniz tabanlarında daha incedir. Siyal, sima daha ince. Kıtaların hele de yüksek dağ kuşaklarının altında daha kalın olacaktır. Bunu da doğru kabul ettik. Masif araziler, eski sağlam zeminler, Kuaterner döneminde meydana gelen genç arazi olmadı arkadaşlar. Masif eski sağlam kütleler için kullandığımız bir ifadeydi. Yanlış dedik. İzlanda ve Endonezya volkanların çok aktif olduğu iki ülke karşıma çıktı. Bakalım onunla ilgili bir cümle mi kuruyor? Geyser adı verilen sıcak su kaynakları bakımından zengindir. Kesinlikle doğru diyeceğiz. Granit blokları iç püskürük bir kaya olan granitin parçalanması, dağılması sonucunda tor topografyası meydana gelmektedir. Doğru diyorum. Suda kolay çözünen kayaç türü dış püskürük kayalardır. Dış püskürük kayalar bazalt, andezit, obsidyen, bunlar sağlam dayanıklı kayalardır arkadaşlar. Suda kolay çözünme ve erime hangi kaya grubunun özelliğiydi? Kimyasal tortul kayaların özelliğidir. O yüzden buna yanlış dedik. İklim değişiklikleri sonucu karaların buzullarla kaplanması kıtaların alçalmasına yol açıyor. Alçaldıkça deniz ilerlemesi yani transgresyon tabii ki meydana gelecektir. D dedim, yani doğru. Levhaların karşılaşma alanlarında okyanus ortası sırtlar oluşur. Hayır arkadaşlar, levhalar şu şekilde birbirinden ayrıldığında ayrılan levhaların arasında kalan şu bölgeyi alttan gelen magma dolduruyor ve bu bölgede bir sırt oluşturuyordu. Dolayısıyla karşılaşma değil, Ayrılma bölgelerinde sırt oluşmaktadır şeklinde ifade edelim. Bunu da yanlış olarak belirtelim. Evet, buradaki bilgiler özelinde arkadaşlar mutlaka sorularımız olacak. Sıcak su, genç arazi, tor topografyası, gayzer ifadesi, masif arazi kavramı, bunların hepsi bizim sorularımızın içerisinde geçecek kavramlardı. Doğrular ile birlikte şöyle bir olayı özetlemiş olduk. İkinci soruya geldiğimizde levhalar hareket ediyor. Üç türlüydü bu hareket, hatırlayalım. Yaklaşma, uzaklaşma ya da yanal hareket şeklindeydi. Peki bunun sonucunda levha sınırlarında, levhaların karşılaşma bölgelerinde, ayrılma bölgelerinde, sınır kısımlarında meydana gelen olaylara örnekler yazalım. Evet, levhaların sınır bölgelerinde öncelikle çarpışan, birbirine yaklaşan, aradaki tortulları sıkıştıran yerlerde sıra dağlarımız oluşur mu? Tabii ki oluştu. Bunun dışında yine o bölgelerde kırılmalar, fay kuşakları ve deprem kuşakları meydana gelir mi? Gelir. Üçüncüsü, ayrılan levha sınırlarında az önce yukarıda bahsettiğimiz okyanusların orta kısımlarında okyanus ortası sırtlar oluşur diyebiliriz. Ayrıca kıtasal levhaların ayrışması sonucunda rift alanları, yani çöküntü havzaları tabii ki meydana gelebilmektedir. Horst graben oluşumları bu sahalarda karşımıza çıkabilir. Ayrıca okyanusal levhanın dalma batma zonlarında derin okyanus çukurları, önceki çalışmamızda da geçmişti. Bunu bir görsel üzerinde yorumlamıştık. Derin okyanus çukurları, Mariana Çukuru gibi bunlar oluşur. Yine ayrıca bu bölgelerde volkanik ada yayları, volkanik püskürmeler meydana gelebilir şeklinde, volkanik ada zincirleri diyelim, takım adalar şeklinde bunlar hepsi oluşabilir. Bunlar nerede olacak arkadaşlar? Bunlar okyanusal, kıtasal levhaların ayrışma, yaklaşma, uzaklaşma gibi farklı hareketleri sonucunda. Burada bir genel liste çıkarttık. Levha sınırlarında hangi olaylar yaşanmaktadır? Türkiye'de levha sınırlarında olduğu için sıradağ oluşumları, fay kuşakları, deprem kuşakları, çöküntü havzaları, bunların her biri ülkemizde de meydana gelen olaylardır şeklinde özetleyebiliriz. Üçüncü soruya baktığımızda arkadaşlar Alfred Wegener'in teorisi, kıtaların kayma teorisinde bizim kanıtlarımız nelerdi arkadaşlar? Şimdi burada Alfred demişti ki kıta kenarları aynen bir yapbozun parçaları gibi birbirleriyle uyum içerisinde. Kıta kenarlarındaki, şöyle yazalım, uyum ve benzerlik, kıyı çizgilerinin birbirine benzemesi ya da ne diyoruz böyle yapboz parçası gibi birbirini bir puzzle gibi tamamlayan bir yapıya sahiptir. Bu bir kanıt. Ayrıca kıta kenarlarında benzer neylerin bulunması, benzer kayaçların bulunması, benzer yer şekillerinin görülmesi. Bakın hep bu şekilde ifade edeceğim. Kıta kenarlarında benzer, birbirinin devamı niteliğinde olan yer şekilleri, dağ kuşaklarının uzantısı nedir?
Eskiden levhaların bir arada olduğuna kanıttır. Yine çok önemli bir kanıt. Kıta kenarlarında yapılan çalışmalarda nelere rastlanmış? Benzer fosillere, yani canlı kalıntılarına rastlanmış. İşte bu benzerlikler, bu kadar benzerlik tesadüf olamaz. Dolayısıyla bu bize geçmişte kıtaların bir arada olduğunu, yapışık ikizler olduğunu kanıtlamaktadır şeklinde ifade edelim. Kıta kenarlarındaki tüm benzerlik ve uyumların levhaların geçmişte bir arada olduğuna kanıttır şeklinde de burayı biraz genelleyebiliriz. Tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz. Dördüncü sorumuz arkadaşlar, güzel bir soru tipi. Bu format bir soruyu karşımızda görürüz. Yine hatırlatıyorum, şu formatta görürüz. Böyle artı eksi koy tik at değil. Nasıl görürüz? Burada olayı verir. Burada hangisini karşısına yazmamız gerektiği şeklinde olabilir. Bu şekilde biraz detaylı burayı öğrenmiş olalım. Ağrı, Erciyes, Nemrut, bunlar bizim volkan konilerimizdir. Buraya volkanizma yazdığımı düşünün. Hollanda, Tokyo çöküyor. Çökme, alçalma. Alçalma ya da yükselme. Kabuğun dikey yöndeki bu hareketi epirojenez. Himalaya dağlar oluşmuş. Dağlar neydi? Orojenez sonucunda oluştu. Tsunami dalgaları. Okyanusun veya denizin tabanında, dibinde bir deprem, bir volkan püskürmesi meydana gelirse tsunami dalgaları oluşabilir. Çoğunlukla depremle ilgili olduğu için bunun altına bir işaret koyalım. Volkanizmaya da koysak yanlış değildir. Yer kabuğunda kırılmalar gerçekleşmiş. Bu kırılmaların meydana gelmesinde arkadaşlar hem orojenik kuşaklar hem de deprem alanları etkili olabiliyor. Horst ve graben oluşumu orojenezle ilgilidir. Kıyı taraçaları denizin gerilemesi sonucunda. Deniz gerilemesi neydi? Epirojenez. Buraya artımızı koyduk. Krater, kaldera, maar gibi çukurlar ise volkanik patlama sonucunda meydana gelen oluşumlardı. Bunun için de volkanizmanın altına artımızı koyduk ve on puanımızı buradan aldık. Beşinci soru yine epirojenez kavramı ile ilgili güzel bir soru. İzostatik dengenin bozulması. Neydi izostatik denge? Yer kabuğunun manto üzerindeki duruşu dengesi. Burada kıtanın yükünü artıran veya azaltan, bakın iki türlü düşünüyoruz. Hem artırma hem de azaltma yönüne kıtanın yüküne etki eden bir faktör epirojenez olayına da sebep olabilir. O nedenle arkadaşlar birinci maddeye şöyle diyorum. İklim değişiklikleri. Şimdi iklim değişimi sonucunda arkadaşlar ne olmaktadır? Buzullar oluşmakta ya da şöyle diyorum, bakın ben buraya genel olarak buzul dedim ama ayrıntıyı söylüyorum. Siz bu şekilde çalışmanıza not alın. Buzulların hem erimesi hem de oluşması. Her ikisi de kıta yükü üzerinde etkili olduğu için iklim değişimi ve buzullar epirojenez olayı üzerinde etkilidir. Ayrıca karasal bölgelerde görülen, karalarda etkili olan diyelim, etkili olan Aşınım ve devamında birikim faaliyetleri, bakın sadece aşınım değil, birikim faaliyetleri de mesela Hollanda çöküyor birikim havzası. Türkiye'de ne diyoruz? Trakya ve Çukurova havzaları çökmektedir. Trakya ve Çukurova havzalarının çökmesi, alçalması karalar üzerindeki birikim yani epirojenez olayına dayanıyor. Ayrıca volkanik adaların veya volkanik oluşumların meydana gelmesi, volkanik dağların oluşması yine o bölgede kıta üzerinde bir yük meydana getirebilir. Bu sebeple de ne yapmakta? Denge bozulmakta diyoruz. Şimdi burada işin temelinde şunu unutmayacağız. Buna göre yorumumuzu yapacağız. Kıtanın yükünü artıran veya azaltan her durum ne yapmaktadır? Epirojenez olayına etki etmektedir. Ve unutmayacağımız diğer bir özellik, epirojenez dikey yönlü ve çok yavaş gelişen bir olaydır arkadaşlar. En yavaş gelişen, etkileri en uzun sürede ortaya çıkan iç kuvvetimiz epirojenez dedik. Altıncı sorumuzda dünyada iki tane güzel harita vermiş bize. Bu haritalar bize neyi gösteriyor? Dünyadaki volkan ve tektonik deprem. Büyük oranda paralellikleri var arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman volkanik alanlar ve tektonik depremlerin dağılışının paralellik göstermesinin nedeni nedir? Her iki olay da arkadaşlar tektonik hareket, yani neyle ilgili? Levha hareketiyle ilgilidir. Levha hareketi sonucunda meydana gelen levhaların çarpışma, karşılaşma, ayrılma gibi sınır kısımlarında meydana gelen hareketlerdir. Volkanik olayların ve depremlerin dağılışının paralellik göstermesinin nedeni yer kabuğunun ince olduğu levha sınırlarında meydana gelmeleridir. Bu alanlar yer kabuğunun hareketli olduğu yerlerdir ve bu hareket arkasından deprem ya da volkanik faaliyeti meydana getiriyor. Burada arkadaşlar hemen şu harita görmüşken üzerinde biraz tarayalım. Evet, şu çizmiş olduğumuz bölge, bakın şu bölge Japonya, Filipin, Endonezya, Peru, Şili, Meksika, A B D gibi olan bu sayıyı ne yapmıştık arkadaşlar? Biz Pasifik Ateş Çemberi olarak isimlendirdik. Pasifik Ateş Çemberi'nin dışında volkanizma olayında iki noktayı daha istiyor. Birisi İzlanda, biri de İtalya arkadaşlar. Akdeniz Havzası. Eğer bize bir harita verir, bunun üzerinde volkan dağılışları sorulur, işaretlememiz ya da ne bileyim belirtmemiz gerekirse bu haritayı çiziyoruz. E, deprem haritasında yine aynı şekilde Pasifik'in her iki kıyısını kıyıdan aldım. Bakın şu bölgeleri aldım arkadaşlar. Deniz ya da okyanus üzerindekilerle çok ilgilenmiyoruz. Ülkeyi etkilemediği için çok ilgilenmedik onunla. Bir de ek olarak Türkiye'nin de içinde yer aldığı Alp Himalaya deprem kuşağını buraya çizmeyi unutmayalım. Biz de üçüncü zamandaki levha hareketlerinden etkilenmiş ve dolayısıyla deprem riski yüksek olan bir sahadayız diyeceğiz. Yedinci sorumuza geldim. Fay kuşaklarının bulunduğu araziler hangi oluşumlar bakımından benzerlik gösterir? Değerli arkadaşlar, fay kuşaklarımız varsa, yani bizim bulunduğumuz ortamda kırık hatlarımız varsa, bir, bu bölgelerde ne diyeceğiz?
Deprem riski fazladır. Hangi deprem? Tür olarak da belirtirsek iyi olur. Deprem riski tektonik deprem riski. Faylara bağlı deprem, tektonik deprem riski fazladır. Artı bu bölgeler volkanik faaliyetler açısından da etkin sahalar olabilir. Volkanizma etkisi fazladır diyebiliriz. Bunları da yaşayabiliriz. Artı bir şey daha ekliyoruz, unutmayacağız. Fayı ve depremi gördüğümüzde üçüncü kavramımız bu olsun. Nedir arkadaşlar? Bu bölgeler sıcak su kaynakları bakımından ya da diğer bir ifadeyle jeotermal kaynaklar bakımından da nasıl yerlerdir? Zengin yerlerdir şeklinde burayı özetleyebiliriz. Bir yerde fay varsa deprem, sıcak su, volkanik aktiviteler, bunların hepsi birbiriyle paralellik gösterir diyebiliriz. Sekizinci sorumuzda kayaçların aşınmaya karşı direnci ile yer şekillerinin oluşumu arasındaki ilişkiyi bir örnekle açıklayalım. Değerli arkadaşlar, bazı kayaçlar kolay aşınmakta, kolay çözünmekte, kolay parçalanmaktadır. Bazılarında ise bu olay daha zor gerçekleşiyor. Özellikle şunu söyleyebiliriz. Magmatik ya da metamorfik dediğimiz kayaçların dayanıklılığı, sağlamlığı daha yüksektir. Tortul kayalarda ise aşınma direnci daha düşüktür diyebiliriz. Dirençli ve sert kayaların olduğu bir yer. Örnek olarak ne diyelim mesela? Bazaltların, andezitlerin, gnaysların olduğu bir ortamı düşünelim. Bu ortamdaki sahalar çevresine göre daha dik ve yüksek yer şekilleri oluşturur. Yani kolay aşınmamış, etrafı silikleşmiş, aşınmış, erozyona uğramış. Burası ben buradayım diyor, dimdik ayakta duruyor. Buna karşın kolay aşınabilen kayaçların, ki özelliklerini demiştik burada, tortul kayaçların bulunduğu arazilerde ise daha düz ve daha az eğimli sahalar meydana gelmektedir. Arazide karşımızda yüksek bir yer kalmışsa her yer aşınmış. Demek ki burası ne diyorum? Dirençli ve sert kayalardan meydana gelen bir ortamdır diyebiliriz. Dokuzuncu sorumuz, tortul ya da diğer adıyla sedimenter kayaçları mağmatik ve başkalaşım kayaçlarından ayıran en önemli özellik nedir? Değerli arkadaşlar, tortul kayalar için iki temel özelliği vurgulayacağız. Bunun özelinde yorum genişletebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, tortul kayaçlar öncelikle tabakalı bir yapıya sahiplerdir. Bu tabakalı yapıların arasında, tabakaların arasında ise neler bulunmaktadır? Fosiller bulunmaktadır. Fosil nedir? Canlı kalıntıları. İşte bu canlı kalıntıları dediğimiz fosilleri bulduğumuz kayaç grubumuz nedir arkadaşlar? Tortul kayaçlardır. Bunları diğer kaya gruplarında görmeyeceğiz. Peki fosiller ne için çok önemli dersek, değerli arkadaşlar, fosiller jeolojik geçmişi yorumlama, jeolojik açıdan o bölgenin geçmişte neler yaşadığını, nasıl bir ortam olduğunu anlama noktasında jeolojik açıdan diyelim buraya Yorum yapabilmek için, jeolojik zamanları sınıflandırabilmek için zamanların ayrımında mutlaka bizim tortul kayaçları görmemiz, incelememiz gerekmektedir. Ona göre de ne yapıyoruz o bölgeyi? İşte tersiyeri kendi içerisinde alt devirlere, kuaterneri kendi içerisinde Pleistosen, Holosen şeklinde alt devirlere ayırabilmekteyiz. Bu anlamda tortul kayalar geçmişi yorumlama adına çok önemli veri kaynaklarımızdır. onuncu soruda görselde verilen dağ oluşum şeklini açıklayalım. X ve Y ile belirtilen alanların isimlerini yazalım. Sevgili arkadaşlar, baktığımız zaman bu arazide bakın burada bizim aşağı yukarı doğru oklarla bir şey temsil etmiş. Neler görüyoruz? Bu bölgelerde bizim fay kuşaklarımız var. Bu bölgede faylar oluşmuş. O zaman diyoruz ki bu bölgede kırıklı arazi yapısı var. Burası kırıklı dağ sisteminin görüldüğü bir yerdir. Peki biz kırıklı dağ sistemine ne isim vermiştik? Horst ve Graben sistemi demiştik. Horst Graben sisteminin de Türkiye'de en güzel örneklerini nerede görmüştük? Ege bölgesi. Ege bölgesinde kuzeyden güneye doğru uzanan Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın dağlarımız bu şekilde Horst Graben oluşumuna örnekti. Şimdi bu bölgede faylarımız varsa arkadaşlar, o zaman bu bölgede ne diyoruz? Deprem riskimiz de yüksektir. Bu arazi yapısıyla ilgili bölgeyi yorumluyoruz. Deprem riskinin oldukça fazla olduğu kırıklı bir dağ sistemi. Bu kırılmada yüksekte kalan Y'nin olduğu kısım, bakın dağın olduğu yer. Burası bizim dağımız. Buraya Horst ismini vereceğiz. Çöküntünün olduğu yere, yani X'in temsil ettiği yere de Graben ifadesini yazacağız. Bu olayın meydana gelmesinde kırılma etkilidir. Burası orojenez sonucunda meydana gelen kırıklı bir dağ sistemidir. Bu kırılmada yüksekte kalan bölgemiz Horst, çöken bölgemiz ise Graben şeklinde özetlenebilir. Yani orojenez olayı sonucunda meydana gelen bir dağ kesitini burada kısaca yorumlamış olduk. on birinci sorumuzda eyvah eyvah bir harita geldi. Dur bakalım ne isteyecek bizden. Aşağıda verilen dünya haritasına tersi yerde, ha, üçüncü zamanda meydana gelen önemli dağ kuşaklarını çizerek isimlerini üzerine yazın demiş. Yazalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Önce dağ kuşaklarımızı belirtelim. Bakın hemen şu İtalya'nın üstündeki kısmı aldım. Burası Alp Sıra Dağları'nın olduğu yer. Bunun devamı olarak Afrika'nın şu bölgesini işaretliyoruz. Burada Atlas Sıra Dağlarımızı yazdık. Türkiye'nin bulunduğu yeri arkadaşlar şöyle gösterelim. Hani bir tanesini göstermiş olalım. Toros Dağları'nı yazdık. Devamında İran'ın olduğu, Afganistan'ın olduğu bölgeden gidiyorum, gidiyorum ve en son şu kısma ne yazıyorum arkadaşlar? Himalaya Dağları'nın olduğu yeri belirtiyorum. Geliyorum Amerika kıtasına. Amerika kıtasını kuzeyden güneye doğru şu şekilde belirttik. Evet, buradaki dağımızın ismini ne yaptık? Kayalık Dağları şeklinde belirttik. Şimdi burada bir duralım. Bakın bizim bulunduğumuz kuşakta dağlar doğu batı yönünde uzanırken Amerika'da, Amerika'nın batı bölgesinde kuzey güney yönünde uzanıyor. Dağın uzanışı ne ile ilgilidir şeklinde bir ifade geçerse orada da şunu diyelim. Burada levhalar birbirine Doğu batı yönünde yaklaştığı için kıvrım kuzey güney yönünde uzanmış. Peki bizim bulunduğumuz yerde nasıl oluyor arkadaşlar? Arap levhası güneyde, Avrasya kuzeyde. Bakın biz kuzey güneyden sıkıştığımız için doğu batı yönünde. Yani dağların uzanışı levhaların hareket yönüne göre şekillenmektedir. Güney Amerika'ya geldiğimde Peru'dan aldık aşağıya Şili'ye doğru indiğimizde ise Ant Dağları'nda burada göstermiş olduk. Değerli arkadaşlar, yakın jeolojik dönemde meydana gelmiş bizim genç kıvrım ya da genç sıra dağlar dediğimiz kuşaklar bu şekilde belirtilebilir. on ikinci sorumuzda dünyada aktif volkanların büyük bir kısmı az önce de bir harita üzerinde görmüştük. Ateş çemberi dediğimiz bölgede, yani ateş çemberi neresi arkadaşlar? Pasifik Okyanusu'nun kıyılarındadır. Peki bu bölgede, bu çemberde yer alan beş ülke ismini bizden istemiş. Hemen yazalım arkadaşlar. Japonya'yı başa aldık. Filipinleri ifade ettik. Filipinler dedik. Endonezya'nın olduğunu söyleyelim. Endonezya yine o bölge biraz Hint Okyanusu'na da kayıyor. Buradan alabiliriz. Devamında Meksika'ya geçtik. Amerika tarafındayız. Meksika. Peru'ya gelebiliriz arkadaşlar. Şili'ye devam edebiliriz. Tamam. Bu kısımları alabiliriz. Yine Pasifik Ateş Çemberi'nin iç kısımlarında yer alan Amerika'ya bağlı bir eyalet olan Hawaii adalarında bu bölgede, bu sahada bir volkanik saha olarak değerlendirebiliriz. Bunlar aktif volkanlara sahip ateş çemberi içerisinde yer alan ülkelerdir. Bakın buraya, buraya biz İzlanda dersek şöyle yanlış olur. İzlanda'da volkanizma çok etkili ancak ateş çemberi denilen bölgede değil. Atlas Okyanusu'nda veya buraya İtalya yazsak yine yanlış olur. Bakın orada dikkat edelim arkadaşlar. Ben İtalya yazdım. Hocam İtalya'da volkanizma var. Evet doğru var. Ama ateş çemberinde mi? Hayır, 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 hayır. O zaman yanlış yaparız. Lütfen soruyu iyi anlayalım. Nereden örnek istemişse onu belirtelim. on üçüncü ve son sorumuza geldiğimizde ise arkadaşlar bir Türkiye haritası üzerinde fay kuşaklarını gösterelim. Deprem riskinin yüksek olduğu, düşük olduğu yerler nerelerdir? Bunları birlikte çizelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle Türkiye'deki ana fay kuşaklarından birincisi Hatay'dan ülkemize geliyor ve şu şekilde Maraş üzerinden ne yapıyor? Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van'a doğru devam ediyor. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Doğu Anadolu fay kuşağı dedik. Birinci hattımız bu. İkincisi hemen burada Bingöl, Karlova diye ifade ediyor. Bunun kuzeyinden başlıyoruz. Şurada Erzincan'ı gördük arkadaşlar. Sivas'ın kuzeyinden Kelkit Vadisi üzerinden Tokat, devamında Düzce, Adapazarı, Bolu, Kaynaşlı derken geldik Yalova, Marmara Denizi, Saros Körfezi'nden çıktım. Tüm alanları da vermiş olduk. Bu ülkemizin en uzun, en tehlikeli fayı Kuzey Anadolu fayı olarak ifade ettik. Sonrasında Ege bölgesinde Kırıklı Dağ sistemi var demiştik. Ege'yi kuzeyden güneye doğru Kaz Dağları, Madra Dağları'nın olduğu kısımdan şöyle içe doğru tarayabiliriz arkadaşlar. Bu alanlarda genellikle fay sistemlerine sahiptir. Buradaki fay içinde Batı Anadolu fayı diyoruz.
Batı Anadolu fayı, kısaca B A F şeklinde ifade ettik. Değerli arkadaşlar, bu bölgeler, bu fay hatlarının geçtiği yerler aynı zamanda neyle paralellik gösteriyor? Unutmayalım, çöküntü ovaları, tektonik ovalar, fay hatları, sıcak su kaynakları, bunların her biri deprem kuşaklarıyla da ilişkili, bağlantılı mekanlarımız. Şimdi bunların dışında deprem riski düşük olarak ifade edeceğimiz şöyle bir alanımız var arkadaşlar. Şuradan aşağı doğru genişçe aldığım. Bakın bu bölge içerisinde Konya yazabiliriz bir. Konya'nın hemen altında şurada ne yapalım buraya? Karaman yazalım. Bir de Mersin'e bağlı Taşeli platosunda ekleyelim. Bu alan Tuz Gölü'nden güneye doğru geldiğimiz bu alanda tektonik deprem riskimiz düşük. Güneydoğu Anadolu bölgesinin güney kısmını aldık. Özellikle Mardin eşiği yöresi deprem riski düşüktür. Ülkemizin en kuzey yöresi olarak ifade ettiğimiz Sinop çevresine geldiğimizde yine deprem riski düşük. Çünkü fay Karadeniz dağlarının iç yani güney kısmından geçiyor. Kuzey tarafta deprem riski düşüktür. Ayrıca yine Türkiye'nin masif alanlarından birisi olan Yıldız Dağları'nın bulunduğu Kuzey Trakya'yı da deprem riski düşük olan yerlere örnek verebiliriz. Bakın lejantımızda şöyle oluşturalım. Bu bölgeler, yani bu renkle yaptığımız yerler deprem riskinin az olduğu yerlerdi. Yeşil kalemimizle ifade ettiğimiz yerler ise fay hatlarının ve deprem kuşaklarının geçtiği yerlerdi. Bu şekilde kendimize bir küçük lejant da yaparsak çok daha güzel bir harita karşımıza çıkmış olacaktır. Yine boşluklara ne yazabiliriz arkadaşlar? Fay ve deprem kuşakları sıcak su kaynakları ile paralellik gösterir şeklinde de ifade ekleyebiliriz. Fazladan cümle yazalım. Doğru olsun, soruyla ilişkili olsun arkadaşlar. Belki öğretmenimiz orada bir önceki veya bir sonraki soruda bir eksiğimizi onunla beraber de kapatabilir. Yapar mı? Yapar öğretmenimiz. Niye yapmasın? Değerli arkadaşlar, çalışmamızı sizler için, bu yazı için şimdilik tamamladık. İnşallah emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacağınız bir sınav olacaktır. Güzel notlar alacağız. onuncu sınıfı güzelce bu notlarla tamamlayacağız. Orta öğretim başarı puanımızın yüksek olması çok önemli arkadaşlar. İleride gireceğimiz Y K S bugünkü adıyla ileride ne olur bilmiyoruz. O sınavlarda bazen bir iki puan bile çok önemli, etkili olabiliyor. Lütfen alabildiğimiz en yüksek notu almak için mücadele edelim. P D F'mizi alalım. Önce çözelim, dinleyelim, sonra düzeltelim, tekrar edelim. Güzel bir çalışmayla yazılımıza girelim. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.